Amway'in fırsatlar, ödüller ve takdirlerle dolu muhteşem dünyasına hoş geldiniz. Geliriniz, çalışma saatleriniz ve çalışma ortamınızın sizin kontrolünüzde olduğu bir iş hayal edin. İstediğiniz zaman, istediğiniz kadar çalışarak sermayesi sadece kullandığınız ürünlerden oluşan muhteşem bir iş imkanıyla tanışın.
Tüketim ihtiyaçlarımızı genelde marketlerden karşılarız. Bu nedenle klasik market sistemini bir inceleyelim. Marketlerden aldığımız ürünler bir fabrikada üretilir. Fabrikadan ana toptancıya, ana toptancıdan ara toptancıya, ara toptancıdan markete ve en sonda mutsuz müşterilere ulaşır. Fabrikada bir birime üretilen bir ürün, her biri kendi kar marjını koyduğunda beş birime tüketiciye ulaşmaktadır. yüzde yetmiş beş reklam gideri eğer ürüne yansıtılırsa o zaman ürünümüz sekiz ila on birime fiyat bulur. Şimdi bir de doğrudan satış sistemine bakalım. Ürünlerin markete gitmeden, aracı maliyetleri ve diğer giderler olmadan daha hesaplı, daha kolay, direkt üreticiden alınabilmesine doğrudan satış sistemi denir. Şimdi size doğrudan satış sistemiyle çalışan firmamızdan bahsedelim.
Amway, doğrudan satışta efsane olan dünya çapında bir şirket. altmış yıldan beri beş kıtada doksan ülke ve bölgede aktif. Yıllık on milyar dolar ciroya sahip. dokuz yüz ellinin üzerinde bilim insanı, doksan beş tam teşekküllü laboratuvar, sekiz global Ar-Ge merkezi, üretim tesisleri, bin yüzün üzerinde patentle birlikte Birleşmiş Milletler Çevre Programı Altın Başarı Ödülünü almış teknoloji devi.
Amway dünyasında hangi ürünler var? Bir göz atalım. Tabandan tavana temizlik ürünleri Amway Home serisi. Patentli formül içeren saç bakım ürünleri Satinic serisi. Ağız ve diş bakım ürünleri Glister serisi. Kişisel bakım ürünleri G H serisi. Erkek bakım ürünleri Him serisi. Kahve, makarna, balzamik sirke ve enerji içeceklerinden oluşan gıda ürünleri. Alman çeliğinden üretilen patentli tencere seti iCook serisi. Patentli duramik kaplama yapışmaz tava seti iCook serisi.
Alman çeliğinden üretilen şef bıçak seti iCook serisi. beş premium markadan biri ve doğrudan satışta bir numara olan cilt bakım ve renkli kozmetik ürünleriyle Artistry serisi. Orijinal Fransız parfümleri. Dünya lideri ev tipi su arıtma sistemi espring. Kendi organik sertifikalı tarlalarında tohumdan tablete yüzde yüz organik beslenme destek ve vitamin ürünleri nutriway serisi. Peki bu ürünler neden özel? Çünkü kaliteli, yüzde yüz müşteri tatmin ve doksan gün içinde iade garantisi. Daha sağlıklı ürünler, kanserojen kimyasal içermeyen içerik ve ambalajlar. Hesaplı ve ekonomik, uzun süre dayanacak şekilde dizayn edilmiş yoğun konsantre ürünler. Temel ihtiyaç maddeleri, sürekli tüketmek zorunda kaldığımız zorunlu ihtiyaçlar. Pratik alışveriş, internet üzerinden kolay alışveriş imkanı. Teslimat ise kırk sekiz ila yetmiş iki saat içerisinde kargo ile evinizde.
Sadece alışveriş yönteminizi değiştirerek bu dünya kalitesini belirleyen ürünleri direkt Amway'den almaya başladığınızda ürünleri sürekli yüzde otuz indirimli alarak kullanabilir, dilerseniz yüzde otuz karla tavsiye ederek satış karı elde edebilir ya da kendinize ait bir iş kurup iyi bir gelir elde edebilirsiniz. Size sunulan bu fırsatlardan yararlanmak için ücretsiz, kotasız, alışveriş zorunluluğu olmadan size bu sunumu yapan dostunuzdan Amway şifrenizi hemen alıp alışverişinizi yapabilirsiniz. Ancak iyi bir iş kurup gelir elde etmek istiyorum diyorsanız, Amway ürünlerinin ne kadar hesaplı, kaliteli ve sağlığa duyarlı olduğundan emin olduktan sonra sevdiklerinizle bu muhteşem ürün ve fırsatları paylaşmanız yeterli. İşte bu kadar kolay.
Peki nasıl gelir elde edeceğiz? Amway yüze yakın ülkede pazarı bulunduğundan ödemelerini daha adil ve eşit yapabilmek için her ürüne bir puan değeri vermiştir. Ülkelerin para birimlerine göre değişiklik gösteren bir puan değeri ise Türkiye'de yaklaşık dokuz T L'dir. Amway'de kota ve alışveriş zorunluluğu yoktur. Ancak ilk girdiğinizde yüz puan değerinde kişisel bir alışveriş yaparsanız bazı ekstra avantajlara sahip olursunuz. Bunun üzerinden örneklendirelim. Şifrenizi aldınız ve yüz puan değerinde bir alışveriş yaptınız. yüzde otuz indirim üç yüz T L. Ayrıca yüz puan değerinde alışveriş yaptığınız için ilk siparişinizde ekstra bir de yüzde on hoş geldin indirimi, bu da doksan T L. Ne demek? üç yüz doksan T L cebinizden çıkmayan bir para. Ayrıca yüz puan değerinde alışveriş yapan tüm Amway serbest girişimcileri bir sonraki ay yüz puanlarında kullanmak üzere elli T L'de hediye çeki kazanırlar. Bu da dört yüz kırk T L avantaj demektir.
Sağladığınız bu fayda ve avantajlardan tanıdıklarınıza da bahsederek onların da yararlanmalarına vesile olduğunuzda, yani sizin yaptığınız yüz puandan sonra bir arkadaşınız da yüz puan değerinde alışveriş yaparsa bu sizin toplam hacminizi iki yüz puan değerine ulaştırır ve ilk prim basamağı olan yüzde üçlük prim seviyesine denk gelirsiniz ve Amway tarafından kırk T L nakit ödülle ödüllendirilirsiniz. Amway işinde öğrendiğini öğret, kazandığını kazandır uygulaması kullanılır. Şimdi siz yüz puan değerinde alışveriş yapmış ve aynısını bir arkadaşınıza öğretmiş, karşılığında da iki yüz puan cirosuna ulaşmış ve kırk T L nakit ödül kazanmıştınız. Şimdi aynısını arkadaşınızın yapmasına da yardımcı olduğunuzda, yani o da bir tanıdığını sisteme dahil edip yüz puan değerinde alışveriş yapar ve kendisi toplamda iki yüz puan değerinde ciroya ulaşırsa o da kırk T L para kazanacaktır. İşimizi ne kadar çok kişiyle paylaşırsak toplam hacmimiz de o oranda artacaktır. Arkadaşlarımız, akrabalarımız, çevremizden oluşan bir takım oluşturduğumuzda ve toplam ciromuz yedi yüz puana ulaştığında ikinci prim basamağı olan yüzde altı seviyesine geliriz ve bu da yüz elli T L'lik nakit ödül demektir. Sonrasında bu kadar ekonomik ve kaliteli ürünler kullanıldıkça herkes bir tanıdığına bu marketten ve bu ürünlerden bahsetmeye başlar. Ve pek çok insan şifresini alarak alışveriş yapmaya, bu da takımın büyümesine, cironun artmasına sebep olur. Herkes kendi grup hacmi kadar para kazanacağından takım arkadaşlarımız da kendi gruplarını büyütmeye devam edeceklerdir. Ve toplam takım ciromuz bin iki yüz puana ulaştığında yüzde dokuz oluruz, üç yüz elli T L nakit ödül kazanırız. yüzde on iki seviyesi iki bin dört yüz puan ve üzeri hacimde gerçekleşir ve minimum bin T L tutarında para kazanırız. dört bin puan değerine ulaştığımızda bu bizi yüzde on beşlik seviyeye getirir ve iki bin T L ödül kazanırız. Eğer tüm takımla beraber yedi bin puan ciro üretiyorsak bu da yüzde on sekizlik seviye demektir ve üç bin beş yüz T L para kazanırız. Tüm takımınızla beraber on bin puan değerinde ciro ürettiğinizde bu sizi yüzde yirmi birlik seviyeye getirir ve yedi bin T L para kazanırsınız. Siz lider olduğunuzda yaklaşık kazancınız yedi bin T L'dir. Artık yapmanız gereken sizinle yolculuk eden takım arkadaşlarınızın da lider olmasına yardımcı olmaktır.
Çünkü takımınızda her dalda çıkan lideriniz başına her ay ve iki nesil geçerli olmak üzere yüzde altı telif hakkı olan dört bin dokuz yüz T L almaya başlarsınız.
Amway işinde asıl kazanç öğrendiğinizi öğretip kazandığınızı kazandırarak gerçekleşir. Siz takımınızla beraber on bin puan değerinde ciroya ulaşmış, lider olmuş ve yedi bin T L para kazanmıştınız. Şimdi sırada takım arkadaşlarınıza da on bin puan değerinde ciro çıkartmayı öğretmektir. Evet, üç ayrı dalınızın herhangi bir yerinde üç ayrı arkadaşınıza on bin puan çıkartmayı öğrettiğinizde ve yedi bin T L prim almalarına yardımcı olduğunuzda bu sizi zümrütlük seviyesine getirir. Bir zümrütün aylık geliri yirmi bin T L ve üzeridir. Amway işinde her seviyede takdir edilirsiniz. Lider sayınızı arttırarak daha fazla gelir elde etmeniz mümkündür. Peki işimizi büyütmek için neler gerekli? Öncelikle kendi alışverişimizi kendi marketimizden yapacağız. Sonrasında bu marketin varlığından haberdar etmek istediğimiz dostlarımızdan oluşan bir isim listesi oluşturacağız. Oluşturduğumuz bu isim listesindeki dostlarımıza davet gönderip bu planı görmelerini sağlayacağız. Bir kitap ve bir C D'den oluşan sürekli eğitim programına kayıt olacağız. Toplantı ve seminerlere katılacağız. Ve son olarak bize bu işi sunan ve yolumuzu aydınlatacak sponsorluk destek hattından faydalanacağız. Ve bu tecrübelerin ışığında yüzde üçlük, altılık, dokuzluk ve hayalini kurduğumuz tüm rozetler sırasıyla ve hızla gelecek. Yolumuz elmas yolu olsun.
Yolumuz elmas yolu olsun.